Ee, biraz kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
İsmim Mehmet, firmanın e, Türkiye Satış Müdürü, ev dışı tüketim sorumlusuyum. E, şirketimiz altmış yıllık bir firma olup e, tüm perakende grubunda Türkiye'ye hizmet vermektedir. E, ciddi bir kapasiteye sahip olup e, helal ürünlerde Orta Doğu'ya yaklaşık olarak yirmi sekiz ülkeye de ihracatımız bulunmaktadır. E, şu an mevcut olan ürünlerimiz e, rakiplere oranla e, çok farklı bir kaliteye mevcut olup e, farklı lezzetler içerisinde e, çeşitleriyle e, Türkiye'deki fazla üretim bulunmayan tost ekmeği grubuyla hizmet vermektedir. Özellikle lavaş gruplarıyla da kendinden son dönemlerde ciddi anlamda bahsetmektedir. E, bu şekilde hizmet veriyoruz. Geçen sene fuarınıza katıldık. E, yaklaşık dört metrekarelik bir alanda arka kısımda bulunmaktaydık. E, geçen sene çok ciddi güzel veriler aldık. Veriden sonra bu sene erken bir organizasyon yaparak e, metrekaremizi büyüttük ve güzel oldu, e, farklı oldu. Şu anki katılım yoğunluğunu gördüğüm kadarıyla e, bu sene de güzel işler çıkaracağımızı düşünüyoruz. Geçen sene ortalama ihracat kanalında beş tane sabit müşteriye e, hizmet verdik. Bu müşteriler içerisinde hep Arap müşterisi olduğu için ürünlerimiz özellikle helal sertifikalı olduğundan dolayı tercih sebebi oldu. E, bu sene herhalde daha farklı ve daha güzel olacağını düşünüyorum.
Yani ikili görüşmeler daha iyi olacak diyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki derneğimizin çalışmalarıyla ilgili neler söylersiniz ve seneye tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Yani e, geçen seneki verilerle bu seneki verilere baktığımızda güzel e, geçeceğini düşünüyorum. E, şu an TURAB ve organizasyonu ile ilgili e, farklı bir çalışma planlanması var. E, sağlık sektöründe de olduğunu az önce söylediler. E, yani verimli geçiyor. Aslında biraz daha böyle e, alan alan olarak müsait ama biraz daha verim artırabilecek tarzda reklamlasyon olabileceğini düşünüyorum. Ama onun akabinde kesinlikle çoğu çalışmanın güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü gelen müşteri portföyü falan hep ticari yöndeki müşteri portföyü. Yani öyle gezmeye tozmaya gelen grup olarak görmedim. O yüzden şimdi seneye olarak düşündüğümüzde evet katılmayı düşünürüz. Aynı yeri bağlantı yapmayı planlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.